Bir dakika, bir dakika. Tamam, Sude de gelecek. Demin sen mi bağıran? Demin sen miydin? Evet, kendi kendimize söylüyoruz. Uykulu gözlerle döndüm rüyamdan. Sen olmasan buralara gelemezdim ben. Sevemezdim bu şehri, anlamazdım dilinden. Nasıl bir sevdaysa bu, karşı koyamam. Dayanamam, kıskanırım, seni paylaşamam. Satırlar uçar gider aklımdan. Hep beraber sana sarılan uykulu gözlerle döndüm rüyamdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından. Sen olmasan buralara gelemezdim ben. Sevemezdim bu şehri, anlamazdım dilinden. Yeniden başlasak bu sefer korkmadan, koklayıp birbirimizi çöpe atmadan, satırlar uçar gider aklımdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından. Hoppa. Hep beraber. Uykulu dön. Sana Nasıl bir sevdaysa bu, dayanamam kıskanırım. Satırlar uçar gider aklımdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından. Evet, çok güzel canlandırdınız. Siz de çok güzel söylediniz. Başta verdiğiniz söz üzerine gittiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Yalnız şimdi şöyle bir şey, müzik dersi demiştik ya, işte şimdi müzik dersine giriyoruz. Hoca olarak Fuat girecek derse, bir de Özkan girecek derse. Önden bir alıştırma yapacağız, seslerimizi açacağız. Yani biz bir ses vereceğiz, siz onu iki kere tekrar edeceksiniz bize ki sesler hafif açılacak. O balat parçalarla açılmaz. Şimdi açılacak. Bakalım neler olacak.
Evet, dersimiz başlıyor. Fuat bize gitar.